Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Ali dışarıda değilim. Az önce dışarıdaydım ve şimdi değilim. Bundan bir önceki videomda dışarıdaydım arkadaşlar. Şimdi değilim, dışarıda olsaydım. Yani görüntülü olurdu çok, hatta çok. Şimdi değilim ya. Çok güzel oldu. Arkadaşlar burada Backrooms'a gidiliyormuş. Bak denedim olmadı. Yalan galiba bu arkadaş. Bak. Böyle yapıp zıplıyorsun. Sonra aşağı doğru şöyle yaparak Backrooms'a gidiyormuşsunuz. Yalancılar. Hı hı. Na, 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 na. Kara sakal seni suyun içinden kurtardım ha. Benim kardeşim ne yapıyorsun orada? Program arasında kurardığın için teşekkür ederim. Önemli değil kardeşim. Yani hiçbir şey benim. <laughs> Hı? Bu koca ev değil mi? Niye koca ev? Bak. Bak. Neresi koca ev? Bak burası koca ev. Niye koca ev değil? Saçmalık değil mi arkadaş? Sonra geliyorlar biz orada küçültüyorlar. Küçülttüğü zaman da ortada kalıyorsun. Ama gerçekten küçültüyorlar, o yüzden ismini koca ev koyuyorlar ve koca ev gibi gözüküyor. Saçmalık ya, saçmalık. Otaki yeri gösterecek. Hemen girelim. Şak. Max sigaramı yok. <coughs> Reklam.
Neyse o kadar o kadar. Bakalım. Neden? Sen döndüreceğim. <laughs> Şaka. Ya buraları biliyoruz arkadaş ya. Yani arkadaşlar biliyoruz. Görüşürüz. Video bu kadar kadardı. Görüşürüz.